Sen tembel değilsin. Sadece beynin fazla çalışıyor. Nörologlar 12 yıl boyunca erteleyen insanları incelemiş ve sonuç inanılmaz. Erteleyen insanların beyni planlı insanlara göre %40 daha yoğun çalışıyor. Sen aynı anda 5-10 ihtimali düşünüyorsun. Ya şöyle olursa, ya olmazsa. Yani ertelemek tembellik değil, aşırı düşünme yüklemesi. Bir de MR görüntülerinde görülmüş, bu insanlar başlamadan önce kendilerini çok eleştiriyorlar. Her adımı defalarca tartıyor, mükemmel olsun istiyorlar. Yani asıl korku başarısızlık değil, kusurlu görünmek. İlginç bir şey daha var. Son dakika geldiğinde adrenalin yükseliyor ve iç ses susuyor. Bir anda yaratıcılık akıyor. Başkalarının bir haftada yaptığı şeyi sen 2 saatte çıkartıyorsun. Bu son dakikacılık değil, baskı altında çalışan bir beyin. Ve araştırmalar diyor ki erteleyen insanların yaratıcı bölgelerinde %23 daha fazla gri madde var. Yani rutin seni sıkıyor. Kalıplar sana göre değil. Sen talimatı takip etmezsin, yeniden yazarsın. En kritik nokta da şurası. Beyninin zorunluluğa alerjisi var. Biri yapmalısın dediği an motivasyon biter. Ama ben istiyorum dediğinde enerji geri gelir. Saatlerce çalışırsın. Yeter ki karar sana ait olsun. Ve biliyor musun, dışarıdan bir şey yapmıyorsun gibi görünsen de içeride beynin 3 kişi gibi çalışıyor. Sen yavaş değilsin. Kendi ritmine göre çalışan güçlü bir zihnin var. Yeter ki bunu doğru yerde, doğru zamanda kullanmayı başar.